İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayımız ve
Kahramanmaraş merkezli depremde hepimiz oradaydık ve altı Şubat sabahı büyük bir acıyla, yüreğimizde derin bir şekilde hissettiğimiz bir acıyla hepimiz uyandık. Tüm Türkiye, hepiniz oradaydınız. Ben birçoğunuzu deprem bölgesinde gördüm. Tek yürek olduk. Hep birlikte on bir ilimiz için, oradaki kardeşlerimiz için bir mücadele başlattık. Belki dünyada bu mücadelenin de örneği yoktur. Yani iş insanıyla seksen bir ilinden gelen seksen beş milyon vatandaşının koştuğu, bu manada vatandaşlarımızın, milletimizin ne ihtiyacı varsa o ihtiyaçları giderme gayretiyle çalışan başka da ülke olduğunu zannetmiyorum. Hamdolsun seferberlik anlayışıyla her saat, her dakika üstüne koya koya çalıştık. Ve ardından da afetin üzerinden on beş gün geçti değerli arkadaşlar. İlk sözleşmelerimizi imzaladık. kırk altıncı günde ilk temellerimizi atmaya başladık. Ve bugün yüz kırk dört bin konutumuzu on bir ilimizde eş zamanlı başlattık. İnşallah bir yıl içerisinde üç yüz on dokuz bin konutumuzu, ardından da altı yüz elli bin konutumuzu yine sizlerle birlikte, vatandaşlarımıza, milletimizle birlikte bitirip kardeşlerimize teslim edeceğiz. Bunu bize soruyorlar nasıl yapacaksınız diye. Ya dertli olursan yapıyorsun. Yani hani derler ya, dert insanı yollara düşürür. Biz de milletimizin derdiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yirmi bir yıldır yollara düşüyoruz. Milletimiz için hep iyi olanın, güzel olanın peşinden koşuyoruz. Hayal kuruyoruz önce, sonra da o hayali gerçekleştirmek için gayret gösteriyoruz. Kıymetli kardeşlerim, tabii önceliğimiz afet bölgesi, ardından da İstanbul'umuza odaklanacağız. İstanbul'da da biz aynı acıların bir daha yaşanmasını istemiyoruz. İşte elli bin dört yüz canımızı yitirdik, kardeşimizi yitirdik. Son bir asra da baktığınızda yüz otuz bin canımız gitti. Ve İstanbul'un bu manada dönüşümü adına çok önemli bir iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize, İstanbul'u kardeşlerimize müjdelediler. Ve İstanbul'da riskli olduğunu tespit ettiğimiz bir buçuk milyon konut için Asrın dönüşümü diyeceğimiz, dünya şehircilik tarihine altın harflerle geçecek dönüşümde yarısı bizden dedik, yarısı devletimizden dedik. Ve bu kapsamda ilk etapta üç yüz bin konutumuzun dönüşümünü planlıyoruz. İstanbul'daki sanayi alanlarımızın güçlendirilmesi noktasında da biz hem arazi yönetimi noktasında, hem planlama noktasında, hem de yapım noktasında yine sanayicilerimizle, üreticilerimizle, iş insanlarımızla beraber yol yürümek istiyoruz. Ben seksen bir ile gittim. seksen bir ili beş yüzü aşkın ziyaret gerçekleştirdim. Bazı ziyaretlerimiz aylarca sürdü. Yani e, ve o ziyaretlerin hepsinde de yani sizin memleketleriniz nereyse bir hizmetimiz olmuştur. Belki birçoğunuzun ilçesinde dahi hizmetimiz olmuştur. Çünkü gittik, gördük, dokunduk, vatandaşımızla sohbet ettik, vatandaşın masasında oturduk. Milletimizin talebi, ihtiyacı neyse onun peşinden koştuk. Ve bu anlayış önemli bir anlayış değerli arkadaşlar. Yani şimdi siz söz vereceksiniz, sözlerinizi tutmanız lazım. Öyle değil mi? Yani hani birine siz işe alırken neye bakarsınız? Dersiniz ki arkadaş senin şöyle bir C V'ni getir. Ne yapmışsın yani? Sen tamam bunları söylüyorsun ama geçmişinde ne yapmışsın? Geçmişinde efendim şu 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 işleri bitirmiş misin? C V'nin dolu mu? Yani sen söylüyorsun ama referansların nedir diye baktığında işi öyle alırsınız. İşte bizim de yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır, garantisidir. Şöyle geriye dönüp baktığınızda bu yirmi yıllık süreçte çok büyük mesafeler kat ettik. Çok yol aldık. Ülkemiz büyüdü, gelişti, şehirlerimiz gelişti. Her şey bitti mi? Bitmedi ama altyapı işini hemen hemen toparladık. Yani şehirlerimizin bağlantı yolları, tüneller, viyadükler, köprüler, hızlı tren hatları. E baktığınızda altyapı tamamlanmış. Artık bundan sonraki süreç hem sanayileşme hem de üretimin artması olacak. Ve böyle bir avantajımız var. Niye? Çünkü altyapımızı yeni yapmışız. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Altyapısını tamamlamış. Şimdi artık üst yapıda üretim yapacaksınız. E bunun için de yeterli lojistik güzergahlarınız var, imkanlarınız var, pazar payınız var ve bunu yapacak olan sizlersiniz. Sizlerle birlikte yapacağız. Emin olun şu yirmi yıllık süreçten daha hızlı büyüyeceğimiz, daha hızlı gelişeceğimiz bir süreç bizi bekliyor. Sizler de şirketleriniz var.
O şirkette bir yönetici olur, bir C E O olur, bir genel müdür olur, bir patron olur. Karar veren bir kişidir. Evet, istişare eder, istişare mekanizmaları vardır, yönetim kurulu vardır, danışma kurulu vardır. Ama kararı işin sonunda bir kişi verir. Ve öyle veya böyle sonuçta o karar uygulanır. Şimdi bunlar devlet yönetmediği için, devletin nasıl yönetileceğini de bilmedikleri için işte boş vaatler vererek bir masa etrafında altı yedi söz sahibinin olacağı bir yönetim şeklini milletimize vaat ediyorlar. Şimdi bu yönetim şeklinden hiçbir şey çıkmaz. Bu ülkede güven olmazsa, bu ülkede istikrar olmazsa emin olun bugünden daha geriye gideriz. Bir hafta önce Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret eden gazeteler, dergiler, hilalimizi kıranlar dergilerinde, şimdi İstanbul'da pazar günü bir nokta yedi milyon kardeşimizin geldiğini görünce ne diyorlar? yirmi bir yıllık iktidarın ardından Erdoğan'ın Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde böyle bir kalabalığı toplaması çok ilginç diyorlar. Bilmiyorlar ki bu ülkenin, bu ülkenin vatandaşının, üreticisinin, sanayicisinin Recep Tayyip Erdoğan'a olan sevgisini.
Teşekkür ediyoruz.